Evet, Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah. Ve taazzuru istimalihi. Evet. Yani o e, teyemmümü helal kılacak, caiz kılacak sebeplerden birisi suyu istimali, suyu kullanmanın bir nevi imkansızlığı. İşte bu diyor yeşmelu enva'a esbabi ibahati teyemmüm. Bu ifade teyemmümü helal eden tüm sebep türlerini ihtiva ediyor. وَقَدْ مَرَّ ذِكْرُ السَّفَرِ وَالْمَرَضِ. Geçmiş derslerde biz hastalığın, yani hastalık nedeniyle ve yolculuk nedeniyle suyun nasıl kullanılamadığını anlattık. Yani yokluk nedeniyle, yolculukta tabii, ve hastalık nedeniyle kişinin suyu kullanamayıp teyemmüm edebileceğini anlattık. Ve min esbabil ibahati eyda. Yine e, teyemmümü helal kılan sebeplerden birisi de ma ma izâ kâne bi kurbihi mâ'un. Yakınında su var. Ama ve yekâfu mâ lev sa'a ileyhi alâ nefsihi. Yani eğer suya giderse kendi canından korkuyor. Niye? Ya min sebu'in, ya bir yırtıcı oralarda olma ihtimali var. Ondan korkuyor. Ev aduvvin, ve suyun yanında onun bir düşmanı var. O düşman görürse ona zarar verecek. Ev yekâfu alâ mâlihi lezî ma'ahu, veya yanındaki malından korkuyor. İşte ben gidersem suyu, yoldaki e, yol kesenler benim paramı pulumu alacaklar. Evil muhallefi fi rahlihi, veya yükünde geriye bıraktığı malından korkuyor. Mesela diyelim ki bugün araba, diyelim ki arabada veya yükü. Yükünü tabii suyu, suyun olduğu yere kadar götüremiyor. Bir yerde bıraktığı takdirde ya min gasibin, ya birisinin onu malını, yükünü, parasını gasp etmesinden veya hayvanını veya çalmasından korkuyor. Ev kâne fî sefinetin, ve adam gemidedir. Müstaka, eğer böyle eğilip denizden su almaya kalkarsa istelkâ fil bahr.
Denize düşebilir. İşte felehu teyemmumu fî zâlike kulli, bütün bu durumlarda teyemmüm alabilir. Çünkü e, bu durumlarda suyu istimali müteassırdır. Suyu kullanamaz. Ve khâfel inkitâle ani rıfkati, eğer suya gidip abdest alsa arkadaşlarının gidip onu bırakacağından korkuyorsa İn kâne aleyhi zararun lev kasadel mâ'a, yani eğer suyu suya giderse arkadaşlarından e, kopmayı den endişe eder ve bu da ona zarar getiriyorsa yine felehu teyemmumu kata. Arkadaşlarından geri kalmasın, teyemmüm alsın. Ve in lem yekun aleyhi zararun fehilaf. Eğer arkadaşları gidip kendisi yalnız kaldığında bir zararı falan yok. O zaman acaba arkadaşlarından ayrılarak suya gider mi gitmez mi ihtilaflıdır. Ve racih, racih görüşe göre enne lehu en yeteyemmeme, yine teyemmüm alabilir velev ki yolda bir zarar yoksa da niye lil vahşeti, yani yolculuğun yalnızlığından dolayı da yalnız gitmesin. Ondan dolayı da teyemmüm etsin, arkadaşlarından kopmasın. Yani bunlar İslam'ın ne kadar böyle fıtrat dini olduğu ve insan fıtratını zorlamadığını ve ayet-i kerimenin ifadesiyle وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ, yani Allah dinin hükümlerini yerine, yerine getirmede size hiçbir sıkıntı bırakmamış. Yani yolculukta yalnız kalmanızı bile şey yapıyor. Onu bir mazeret kabul ediyor ki hakikaten de normalde de öyledir. Ve bunun için teyemmüm alabilirsin diyor. Ve min esbâbi ibâhati teyemmümü, yine teyemmümün helal olduğunu helal eden sebeplerden birisi de el hacetu ilel ataş. Mesela yanında su var ama ileride susayacağını ve o suya muhtaç olacağını biliyor. İmma li ataşı, ya kendisi susayacak, ev ataşı rıfkati veya arkadaşları, ev ataşı hayvanın muhterimin, muhterem bir hayvan susayacak. İster hali hazırda o hayvan susamış olsun veya kendisi veya arkadaşları, Ve müstakbelde olsun. Yani diyelim ki yanında bir bidon su var. Ama biliyor ki yol uzundur. İleride kendisinin hayvanının bu suya ihtiyacı olacaktır. O zaman yine kullanmasın. Teyemmüm alsın. وَلَوْ مَاتَ رَجُلٌ, adam biri yani yolculukta vefat etti. وَلَهُ مَاءٌ, ve o vefat eden suyu da var. وَرِفْقَتُهُ اِطَاشٌ, ve arkadaşları da susamışlar. E, yani o suyla onu gasl etsinler mi ve susuz kalsınlar mı yoksa suyu içsinler mi? Ne yapacaklar? Diyor şeribu, o suyu kendi içmeleri için bıraksınlar. Ve yemmemuhu, ve adaya ama teyemmüm alırsınlar. Ama ve vecebe aleyhim semenuhu ve cealuhu fi mirasihi. Ben, ama onlara o suyun kıymeti vaciptir. Onu mirasına bırakacaktır. Ve semenu semeni nedir? Kıymetu fi mevda'il itlafi fi vakti. Yani o suyu itlaf ettikleri, kullandıkları vakit ve mekan, yani o mekanda ve o vakitte o su ne kadarsa fiyatı o kadarını efendim mesela mirasına bırakacaklar. Diyelim ki litresi bu beş litre su bıraktı. Suyun litresi de orada iki yüz ise demek ki bin lirayı mirasına bırakacaklar. Ve minel esbabı, yine teyemmümü helal kılan sebeplerden birisi de ademu istimalihi, kendisi suyu kullanamıyor. Niye? Bir cerahat, ya bir yaradan dolayı ve mafşimana veya mesela diyelim kırık var ve kırıktan dolayı eli alçıya alınmış, bu da yara gibidir. Keddemamili ve nahvi veya demamil o şeyler e, ne diyorlar ya, vücutta çıkan
Evet, evet. Çıban.
ha çıban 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 gibi. Sevan kan themme cebiretun, ister o şeyin üzerinde bir bandaj gibi, alçı gibi bir şey. Ha?
Sargı.
Ha sargı gibi, ister öyle bir şey olsun, ister olmasın. Yani eğer kullanımı sıkıntılı ise e, teyemmüm alacak, su kullanacak. Vakat zekere şeyhu ba'de zâlike, diyor şeyh, yani e, metin sahibi, gayet takrib sahibi bunu Bu ademu istimalihi li cerahatin veya li cebiretin daha sonra zikretmiş. Çünkü li ecli hukmul kazai. Çünkü orada kazayla ilgili bir takım malumatlar verecek. Ondan dolayı oraya ertelemiş. Ve lil atşani <coughs> susamış olan bir insan, bu tabi bu istitradi bir meseledir. Yani aslında buranın yeri değil ama istitraden bunu zikretmiş. Eğer susamış bir insan alabilir en ya'huzel ma'a min sahibihi kahran izâ lem yebzulhu. Yani arkadaşında su var ama vermiyor. Ve siz de susamışsınız. Tabi o susama da yani tehlikeli bir susama. Mesela çöllerde eskiden belki binlerce insan çöllerde susalıktan, susuzluktan ölüyordu. Hayır, bizim bugünkü gibi değil yani. Ha, işte diyor eğer arkadaşı ona vermezse durumunda o zoraki ondan alabilir. Ama bir şartla. Bir şartı ademi ihtiyacı ileyhi. Arkadaşının da kendisinin o suya ihtiyacı yoksa ama kendisi de su sahibi, o da susayacaksa e bu ne demek? Adam kendini korumak için adamı öldürmek. O caiz değil. Ve aleyhi kıymetuhu. Onu kahran aldığı zaman kıymetini de verecektir. Evet. Yani e, şeriat iki tarafı da mağdur etmiyor. Susamış olan, tehlikeli bir şekilde susamış olan bir kişi suyu ondan alacak, onun ihtiyacı yoksa ama bedelini de ödeyecektir.
La yubihul idrar hakkal gayr.
Var. Ve turabu tahir. Yine teyemmümün bir şartı nedir? Temiz toprak. Yani la yasihhu teyemmümü. Teyemmüm sahih değildir. İlla bi turabın tahirin halisin gayre müstamelin. Temiz, halis. Halis derken yani un gibi bir şeyin karışmadığı bir toprak olacak ve o toprak da gayri müstamel. Kullanılmış da olmayacak. Kullanılmış toprağa şu örneği veriyorlar fakirler. Elinizi böyle toprağa vuruyorsunuz ya, o elinize yapışmış olan toprak o müstamel oluyor. Yoksa o yerdeki vurduğunuz o müstamel olmuyor. Evet.
Turabu, toprak müteayyinun. Yani teyemmüm için sadece toprakla teyemmüm alınır. Ama o toprak ister kırmızı olsun, ister siyah olsun, ister sarı olsun, ister beyaz olsun fark etmez. Ve sevaun fihi el-ermeni gayruhu. Bu yine toprak türüdür. Ermeni toprağı veya başkası fark etmez. Niye? لِصِدْقِ ismi turabi ala zâlike kullihi. Çünkü bütün bunlara toprak ismi sadıktır. Onlara toprak deniliyor. E toprak deniliyorsa mesele yoktur. Ve lâ yes'ur bin nevreti. Nevra biz buna bizim oralarda zernih diyorlar. Bir madendir. Hı. Onunla e, caiz değil. Vel cıssı. Cıs kireç. O doğal kireç. Yani, yani daha doğrusu burada iki e, kireç türü var. Bir, maden olarak kireç madenleri var. Onunla da caiz değil. Bir de insanların yaptıkları e, kireçler. Mesela hatırlıyorum küçükken biz e, kireç yapıyorduk. Yani köyümüzde. Hatta kendi babamın yani evinde de biz bir kireç. Böyle çok odun toplanıyordu. Çok odun. Ve taşlar böyle diziliyordu. Hale gibi böyle bir daire şeklinde. Ondan sonra o daha doğrusu kulübe şeklinde o taşları örülüyordu ve onun içi böyle yakılıyordu. Ama çok yakılıyordu. Palamut ağaçları yapraklarıyla. Öyle ki o taşların tamamı kireç oluyordu. Yanıyordu, kireç oluyordu. İşte o da öyle. Onunla da caiz değil. Evet. Çünkü bunlar e, toprak değil. Vesairil maadin, diğer madenlerle de. Yani bir maden, eğer o madende kireç, şey toprak yoksa onlarla da abdest alma caiz değil. Mesela tuz madeni diyelim. Olmaz. Ve la bil ahcaril medkukati, ufatılmış taşlarla, ki biz buna e, nikar diyorduk.
Yani bir kaya oyulurken mesela mağaralar açılıyordu. O mağaralarda hayvanlar falan hayvan ahırı olarak kullanılıyordu. Ve o mağaralar şeylerle balta gibi onlar şevk diyorduk. Onlar da oyuluyordu. Ve işte o çıkan ahcar-ı metkuka nikar oluyordu. Onunla da caiz değil. Evet. Beyazdır genelde. Vel kavariril meshukati ve ezilmiş cam parçalarıyla, cam tozu. Onunla da şey yapılmaz. Teyemmüm alınmaz. Ve boş bir demir tozu, altın tozu, cam tozu hepsi aynıdır bunlarla. Bakır tozu. Bunlar alınmaz. Ve fi vechin bir vece göre yecuzu bi cemî zâlike bütün bunlarla teyemmüm caizdir. Ama ve huve galatun. O vece yanlıştır. وَاحْتَجَّ الْقَائِلُونَ بِهِ بِقَوْلِ تَعَالَى فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا. Onlar şu ayeti delil göstermişler. Diyorlar ki bu فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا o said يَقَعُ عَلَى التُّرَابِ وَعَلَى كُلِّ مَا عَلَى وَجْهِ الْأَرْضِ. Hem toprak hem toprak üzerinde olan her şeye sahip denir. Dolayısıyla bunlarla caizdir. Yani bu maden tozularıyla caizdir. Veya toprak veya taş, ufatılmış taşlarla vesaire. Ve nusibe zâlike bu görüş İmam Malik ve Ebu Hanife'ye de nispet edilmiş. Ve kâlâ ve ikisi de derler ki innehu yecuzu bi cemî'i envâ'il ardı. Bütün yerin çeşitleriyle teyemmüm caizdir. Hatta bis sahratil magsuleti öyle ki yıkanmış kayayla da teyemmüm caizdir. Çünkü o da sahip lafzına giriyor. Ve nakal Rafi'i, İmam Rafi Malik'ten şunu nakletmiş. Ennehu yucevviz, ennehu yecuzu ayda bima huve muttasilun bil ardı. Yani İmam Rafi'i diyor ki İmam Malik şunu da söylüyor. Diyor ki yere bitişik olan her şeyle de teyemmüm caizdir. Mesela keşeceri ağaçla ve zar'i ekinle mesela diyelim buna göre demek ki samanla da teyemmüm caizdir.
Ve nekale Nevevi fi şerh Müslim anil Evza'i ve Süfyan Sevri. İmam Nevevi Müslim şerhinde hem Evza'i'den hem de Süfyan-ı Sevri'den şunu nakletmiş. Ennehu yecuzu li kulli ma ala vecihil ardı, yeryüzünün üzerinde olan her şey. Hatta biselci, öyle ki yerin üstünde olan karla da, çünkü o da saittir demişler. Onunla da bile teyemmüm caizdir demişler. Evet. Ve mezhebu Şafii. Burada duralım arkadaşlar. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Okumuyoruz.
Yok, bugün benim bir ufak
Bu şey olmuyor mu hocam? Bu şey. Bu